T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bir alım haberi var arkadaşlar. Kamuya bir personel alımı var. Hemen birlikte detaylara bakalım. Baştan öncelikle söyleyeyim. Alım sayısı fazla değil arkadaşlar. Fakat çalışma koşullarının rahat olmasından dolayı ben ilanı sizlerle paylaşmak istedim. Başvuru şartları uyan arkadaşlar başvurularını yaparlar umarım. Evet. Karayolları Genel Müdürlüğü memur ve yardımcı alımı yapacağını duyurdu. Karayolları Genel Müdürlüğü resmi gazetede yayınladığı ilana göre yedi memur ve yardımcı alımı yapacağını duyurdu. Müracaat koşullarına bakalım. Bir kere arazi şartlarında, sağlık durumunun arazi şartlarında çalışmaya elverişli olması gerekiyor. Lisans eğitimi veren üniversitelerin lisans düzeyinde hukuk, iktisat, siyasal bilgiler, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerine birden mezun olma şartı gerekiyor. Evet, bu ilana başvuru için arkadaşlar lisans düzeyi istiyor ve özel bazı e, mezuniyet şartları var. Hukuk, iktisat, siyasi bilgiler, siyasal bilgiler, işletme, iktisat ve idari bilimler fakültesi mezunlarını arıyor. Detaylarına bakalım. otuz beş yaşını bitirmemiş olmak, ÖSYM bünyesinde yapılan iki bin yirmi bir ve yirmi iki kamu personeli seçme sınavından P kırk sekiz puan türünden seksen beş puan almış olmak, adli sicil belgesinin temiz olması, erkek adaylarının er-, askerlikle ilişkinin olmaması, kamu haklarından yoksun olan adaylar bu ilana müracaat edemiyorlar. Evet, ira-, e, ilan tarihine bakalım. Memur alımı ilanına başvuru yapmak isteyen adaylar yirmi bir Aralık'tan başlayacak ada-, e, başvurular. Ve ne zamana kadar arkadaşlar? on iki Ocak iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. E-Devlet üzerinden Karayolları Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı üzerinden online olarak başvurularınızı yapabileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca adaylar başvuru sırasında yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavında İngilizce dilinde asgari düzeyde yetmiş puan almış olmaları da gerekiyor. Evet, zorlayıcı şartlar arkadaşlar. K P S S'den seksen beş, dil sınavından yetmiş gibi, ama dediğim gibi çalışma şartları ve maaş açısından olanaklı olduğu için bu şekilde paylaşmak istedim sizlerle. Müfettiş yardımcılığı giriş sınavı ilanı. Karayolları Genel Müdürlüğü Teftiş Kurulu yönetmeliği hükümleri uyarınca Genel Müdürlüğümüz Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda istihdam edilmek üzere Ö S Y M tarafından yapılan kamu personeli seçme sınavı sonuçlarına ve kurumca gerçekleştirilecek müfettiş yardımcılığı giriş sözlü sınavı ile yedi adet müfettiş yardımcısı alınacaktır demiş. Giriş sınavı başvuru şartları. Evet, bunda da dört yıllık lisans eğitimi veren hukuk, iktisat, siyasi bilgiler, işletme, iktisat ve idari bilimler fakülteleri ve bunlara denkli yetkili makamlarca kabul edilen yabancı yükseköğretim kurumlarını bitirmiş olmak.
Evet, e, yolculuk yapmaya elverişli olması gerekiyor. Arazide çalışmaya dur-, sağlık durumunun el vermesi gerekiyor. Başvuru yeri İsalim Kariyer Kapısı Cibiko nokta gov nokta tr üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Ocak ayının birinci gününde otuz beş yaşını doldurmamış olması gerekiyor arkadaşlar. Ö S Y M tarafından iki bin yirmi bir ve yirmi iki yıllarında kamu personeli seçme sınavından K P S S P kırk sekiz puan türünden seksen beş almış olması gerekiyor. Erkek adayların askerlikle ilişkinin bulunmaması gerekiyor. Adli sicilinin temiz olması gerekiyor. Yabancı dil te-, tespit sınavından yetmiş alması gerekiyor. Başvuru şeklini az önce belirtmiştim arkadaşlar. İsalim Kariyer Kapısı Cibiko nokta gov nokta tr'den yirmi bir Aralık ve on iki Ocak'a kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuruların değerlendirilmesi nasıl olacakmış? Boş kadro sayısının beş katı kadar aday sınava çağrılacakmış arkadaşlar. Adaylar sınav günü nüfus cüzdanı, sürücü belgesi ve pasaport ile fotoğraflı kimlik belgeleriyle sınava katılabilecekler. Giriş sınavının konusu, şekli, tarihi ve yerine bakalım. Evet. on, on altı, on dört, on beş Şubat, on dört, on beş ve on altı Şubat iki bin yirmi üçte olacak. Nerede olacak? Ankara'da yapılacak sözlü sınav. Evet, bir konuyu kavrayıp özetleme, muhakeme gücü, ifade yeteneği, liyakat, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerin mesleğe uygunluğu, özgüven, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel yeteneği ve genel kültürü, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklık her biri yirmişer puandan değerlendirilecek. Sözlü sınav sonuçlarının değerlendirilmesi yüz tam puan üzerinden yapılacak arkadaşlar. Ve sözlü sınavda en az altmış beşi almanız gerekecek çağrılmanız için. Duyurulma, sözlü sınavın duyurulmaları K G M nokta gov nokta tr Karayolları Genel Müdürü'nün internet adresi üzerinden yapılacak. Evet. Bunun dışında diğer hususlara bakalım. Başvurusu kabul edilip isimleri sınava katılabilecek adaylar arasında yer alan gerçeğe aykırı beyanda bulunanların tabii ki de sınavları geçersiz sayılacak. Ee, bunun dışında beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun ilgili hükümleri uygulamak üzere Cumhuriyet Başsavcılığı suç duyurusunda bulunulur demiş. Az önce bahsettiğimiz şahıslarla ilgili iletişim bilgileri içinde Karayolları Genel Müdürlüğü Personel Daire Başkanlığı adres olarak Personel Atama Şube Müdürlüğü A Blok Kat iki Oda No iki yüz on şeklinde Çankaya Ankara'nın bir adresini vermiş. Telefon numarası da sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk dokuz seksen dört on. Buradan da bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu ilanımız genel olarak bu şekilde. Şimdi İlan tabii biraz özel şartlar arayan bir ilan. Herkesin başvurabileceği bir ilan değil ama umarım ki şu anda beni dinleyenler için de bu ilanda başvurularını gerçekleştirebilecek kişiler umarım çıkar diye düşünüyorum. Ama bu sınav, pardon bu ilan size uymadıysa bile üzülmeyin arkadaşlar. Şu anda pek çok aktif iş ilanı var ve ben her gün bu kanal üzerinden sizlerle pek çok iş ilanı paylaşıyorum. Bu tarz ilanları kaçırmamak için beni düzenli dinlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.